Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu serimizde tamamen sandık açımı veya simya basımı tarzı şeyler olacak. Kar mı zarar mı ona bakacağız. Birlikte deneyeceğiz. Bu videomuzda bin tane ejderha bekçisi sandığı açacağız. Kar mı zarar mı edip etmeyeceğimize hep beraber şimdi bakarız. Hadi videoya geçelim. iki yüz tane sandık aldım ben daha önce. otuz sekiz küsür won verdim buna. Şu şekilde yapacağız. Elimde de bu kadar para var. Gördüğünüz gibi otuz dört won yapıyor. Şimdi bu sandıklardan değerli olarak bir alev atıyor. İnci falan atıyor da çok değerli değil. İnciler pek para etmiyor bu serverda. on M, yirmi M, otuz M atıyor. İnşallah sık sık otuz M atar. Sandıkları açacağız. Sürekli bin tane açacağız bu seride. Yang olarak birikecek. Her iki T olduğunda onu won'a çevireceğiz biz. Tekrar parayı yükseltip bir daha iki yüz alacağız. Sandık çok zarar ettiren bir sandık değil. Kar da edebilirsin. En kötü çok az bir zarar oluyor. Az bir kar oluyor. Tabi bin sandıkta biraz daha karlı olabilir. iki yüz tane sandıkta ne kadar kar edeceğiz ona bakacağız. Bunu beş kere daha deneyeceğiz. Alev bol bol atarsa güzel kar ederiz. Dediğim gibi hani çok zararımız olmayacak. Para yine birikecek. Biz yine gidip iki yüzü sandık alacağız. Böyle böyle devam ettireceğiz. Bine tamamlayacağız. Şimdi sandıkları açmaya başlayalım beraber. Şöyle. Atı bak bak iki üç tur açtık, alevimizi attı. Alev güzel para ediyor. Fena değil. Şöyle arkadaşlar buraya koyalım. Açmaya devam edelim. Böyle ellili ellili açalım. Tabii envantere sığarsa orasını bakacağız. otuz tane açtık, buraya geldi. Şöyle elli tane açmış olalım. İnşallah alev atmıştır. Bu ilk turda Yang'a beraber baktık. Sonra ben bu sermayeyi gizleyeceğim. Ne oldu şimdi? üç yüz M vardı. bir T yüz M oldu. sekiz yüz M para geldi. otuz sandık. Yani şimdi o şöyle söyleyeyim. on tane sandık iki won. Ee, hemen hemen o civar bir şey. Yani otuz sandık ortalama altı won yapıyor arkadaşlar. Bak biz buraya altı won verdik. Sadece sekiz yüz M geldi. iki won kar etmiş olduk. Ekstradan bir de alev attı. Alev de üç tane atmış. Alevi de güzel atmış. on bir won falan almış olduk. Yani baktığınız <laughs> zaman beş won kar aslında. Beni de şaşırttı. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi bir şunu kırk sekizini de açalım. Envantere sığmayacak tabii. Ben bunları bir satıp geleyim. Envanteri bir toparladım. Şimdi bu şekilde alevler zaten kenarda olacak. İnceleri böyle ayırdım. Şu artı basmalardan da iki yüz elli biriktireceğiz. Normalde çok para yapmıyor bunlar ama iki yüz elli olup uygun fiyattan yine bırakırız. Ufaktan bunlar da bir kâra dahil olsun. bir T yüz M paramız var. Bu kırk sekizliği açalım. bir T yüz M şurayı da bir gizleyelim. Bakalım neler verecek. Kaç alev atacak. üç tane de alevimiz var. Kalanı çok önemli değil. Üstüne biriksin. üç tane alevimiz var. Bakalım bu kalan kırk sekizliden kaç tane alev alacağız. Burada önemli olan asıl olay yang ve alev. Şimdi şöyle açmaya başlayalım arkadaşlar beraber. Hızlı hızlı açalım. Çok fazla buraları ağır ağır geçmeyelim. Şunu bir yüze tamamlayalım. Bakalım. Şeyi de bilmiyorum bu arada. Hani orada iki T'ye sınır, iki T olduğu zaman, biriktiği zaman sandığı tekrar açabilmeye devam edebileceğiz mi yoksa bir uyarı verecek mi onu bilmiyorum.
Ee, ama denemeden zaten iki T'ye ulaştım mı şey yaparız. Tekrardan onu won'a çeviririz. Şimdi yüz tane sandığa geldik. Toplamda yüz sandık açmış olduk. Şöyle bir yanga bakalım. bir sekiz yüz altmış altı yani yedi yüz altmış M geldi. Güzel. Alevimizde altı tane oldu. Gayet güzel. Envanteri yine boşalttım. Yangı da won'a çevirdim. kırk dokuz won'umuz oldu. Yine ellili açacağız. Sermaye kapatalım. Toplam altı tane alevimiz var. Bakalım ne atacak bu turda. üç üç gidiyoruz. Her seferinde üç atarsa hiçbir problem yok. Sandığa zaten altı won veriyoruz ellisine. üç won'u buradan geliyor. üç won da illaki yang olarak atıyor zaten. Hiçbir türlü zarar etmeyiz. Daha bir de üstüne kar ederiz tabii ki de bu. Bu senaryo devam ettiği sürece her zaman bizim için iyi ilerleyecek. Şöyle bir elli tane açalım arkadaşlar beraber. Hızlı hızlı açalım bunları. elli tanemizi açtık. Şimdi önce bir sermayemize bakalım. Çok güzel, çok güzel, gayet güzel. bir T'ye yakın para olmuş. Buradan karımızı yaptık. Şimdi üçüncü envanter alev bir tane atmış ama yangı güzel attığı için sıkıntı yok. Hiçbir zararımız yok. Yine karımız var. Çok güzel. Son elliliği açacağız. Oradan bakacağız arkadaşlar. Hemen boşaltıp geleyim envanteri. Son ellimizi açacağız arkadaşlar. yedi tane alevimiz var. Gördüğünüz gibi elli dokuz M paramız var. Açmaya başlayalım. Hızlı hızlı şöyle açalım hemen. İnşallah bol bol alev atmıştır. Kalan elliliği de açmış olduk. Toplamda iki yüz adet açtık arkadaşlar. Sermayeyi açalım. sekiz yüz on M para gelmiş. Gayet güzel bu arada. Alevde şöyle bakalım. sekiz bir tane vermiş yine. Olsun. Problem değil. Arkadaşlar şu an totalde baktığımız zaman altmış dokuz wonumuz vardı. üç yüz M'de paramız vardı. Toplamda yetmiş iki won paramız vardı. Şu anki hesapla bakarsak sekiz won altmış dört won paramız var. altmış beş won'a yakın. sekiz alev de hemen hemen ortalama dokuz won para yapıyor. Yani ne hesapladık? altmış dört won dedik. dokuz won'la buradan yetmiş üç won. Aslında baktığın zaman şu an bir won kârdayız. Tabi bu alevler birikirse elimize, şu an iki yüzden sekiz çıktı. Hani bir otuz kırk tane birikirse bir tık daha pahalıya atabiliriz. Normalde bir won on beş M yirmi M civarından gidiyor. Ama biz toplu şekilde koyduğumuz için daha kolay alınabileceği için biraz daha pahalıya koyabiliriz. Yani toplam bin sandık olduktan sonra buna hep beraber bakacağız. Dediğim gibi böyle para birikecek. Biz gidip bir iki yüzlü sandık daha alacağız. Şimdi beraber bir iki yüzlü sandık daha alalım. Hani para sıkıntı olmuyor. Biraz zarar da edebiliriz ama bu serinin olayı bu zaten. Yani açacağımız sandıklar kar mı zarar mı ona bakacağız. Yapılır mı? Böyle bir şey yapmaya değer mi? Uğraşılır mı? Bunu zaten görmek için bu videoyu çekiyoruz. Sandıkları almaya gidelim şimdi. C bire geçtim. Şimdi sandıklarımızı alalım buradan.
Şunu en düşük bireysel fiyatı yapalım. Aynen hemen hemen otuz dokuz won. Yani ortalama on sandık iki won'a yakın bir fiyata denk geliyor. En uygunu bu şu an. Yine bir iki yüzlü çekelim pazarımızdan. Gördüğünüz gibi yirmi won, ortalama yirmi sekiz won paramız kaldı. Tekrar C'ye değiştirip rahat rahat açalım sandıklarımızı. C üçe geçtim arkadaşlar. Şu yangı bir bozduralım. yedi won'a çevirelim. Tabi burada da para gidiyor bu arada. Hani şu an mesela yedi won'a dönüştürdük. Ekstradan yirmi bir M'imiz çöp oldu. Hani ortalama diğer dönüştüklerimizi de hesaba katarsak hepsini şu an e, bir ortalama yüz yüz elli M arası da boşa gidiyor aslında bu şekilde. Yangı en fazla iki T olarak biriktirebildiğimiz için mecbur won'a dönüştürmemiz gerekiyor. Onları da hesaba katacak olursak her bir iki yüzlü sandıktan bir yüz elli M boşa gitmiş olacak. Binli desen ortalama altı yedi won öyle çöp olmuş oluyor tabi. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Diğer çarlara da verilebilir ama şu an aktarabileceğim bir çar yok. E, dolayısıyla bununla tek tek uğraşmak istemiyorum. Direkt daha kolay olsun. Ama sizin elinizde başka çarlar varsa, hani bir hesap bile olsa her birinde iki T tutabilirsiniz çıkış yapıp. O şekilde zarar daha da azaltabilirsiniz. Yani ettiğiniz kar ediyorsanız karı da fazlalaştırabilirsiniz. altı yedi bunda kötü para değil. yetmiş üç M paramız var. sekiz tane alevimiz var. Şu an açma, açamıyorum. Büyük ihtimal envanter doldu galiba. Aynen. dokuz alev olmuş. Hemen hemen yedi yüz elli M para atmış ama biz bunları tabii şey yapamıyoruz. Şu kalan yediliği de açmamız lazım. Tam bir hesap yapabilmemiz için biraz envanteri boşaltalım. Kalan yediliği de açalım. Yine açamıyoruz. üç, en az üç dikey alan istiyor tabi. Şunu da şöyle yaptık mı ellili oldu. yetmiş M ile başladık. bir T para gelmiş. dokuz yüz seksen yapıyor galiba. Bir de alev on olmuş. Çok güzel arkadaşlar yani. on won buradan, iki won buradan desen on iki won. Ya bizim o açtığımız ellili kaça denk geliyor aslında? altı won'a denk geliyor demiştik değil mi? Ama altı won yapmıyor ya. Biz yanlış hesapladık bence. on tanesi iki wonsa elli tanesi on won yapar. Ben orada bir kusura bakmayın hesap hatası yapmışım. Şimdi dikkat ettim. on won ellili sandığa gidiyor. on iki won para gelmiş. Güzel, iki won. Durduk yere taş atıp kolumuz yorulmuyor şu an. Binliden binli sandığı açtıktan sonra tabi zarar mı kar mı ona bakmak lazım. Envanteri boşaltıp devam edelim. beş M paramız var. Tekrar gizleyelim. on tane de alevimiz var. Bu arada çıkanları biraz depoya koydum. Çok çıkıyor çünkü bunlardan. Onları da video sonunda tabii ki de hepsini alıp bakacağız. Şöyle sermayeye geldik. yirmi beş M'imiz vardı. Ne olmuş? sekiz yüz elli M diyelim biz buna. Alev ne verdi? Bir tane vermiş. dokuz yüz elli M diyelim. Yani hemen hemen. Şunu da sayarsak dokuz yüz yetmiş. Yani bir on won. Burada otuz M açığımız var. Ekstra yani onları da şunlardan kapattı diyebilirim. Bir zarar yok burada. ellili de açıyoruz. sekiz yüz seksen sekiz M'imiz var. Burada bozduralım. altmış dört M paramız var. on bir tane de alevimiz var. Şimdi elli tane açtık. altmış dört M vardı. dokuz yüz kırk dört M. Ortalama dokuz yüz M gelmiş. Bir won açığımız var. Bakalım alev verdi mi? Of, on dört tane vermiş. üç tane de alev verdi. iki won kârdayız şu an yine. Devam edelim. yirmi M'imiz var.
on dört tane alevimiz var. Yine başlıyoruz açmaya. Sonucumuzu da açtık. Bakalım. yirmi M var demiştik herhalde. sekiz yüz M daha gelmiş. Alev ne verdi? Alev hiç vermedi. Bak burada güzel olmadı. sekiz won aldık. iki won zarardayız bu tur. Şimdi pazara gidip iki yüz daha çekelim gelelim. Ben bir yine iki yüz tane almıştım. ellisini açtım. O sıra kayda girmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Yangımızı bozduralım. Totalde on dört M paramız var. on altı alevimiz var. Bir sonraki elliden ne verecek beraber bakalım. on üç M dedik değil mi? Bakalım. sekiz yüz yirmi M para gelmiş. iki tane alev olur. Böyle senaryo hiçbir zaman yok demeyiz. En kötü böyle versin. Zarar etmeyelim. Devam ediyoruz. sekiz yüz otuz altı M para. on sekiz tane alev. Abi nasıl sığmıyor gerçekten ben anlamıyorum. Başta nasıl sığıyordu onu da anlayamadım. Hani hiç böyle bir envanter problemi olmadı. Ne oldu? yüz yetmiş, yedi yüz on da buradan ortalama dokuz yüz M para yapar. Bakalım. Alev bir tane atmış. Yine parasını çıkarttı. Ah bir alev iki üç tane atsa güzel karlar yapacağız her turda. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Envanteri boşaltıp geliyorum. Son elliyi açıyoruz gençler. yetmiş M paramız var. on dokuz tane alevimiz var. Bakalım yine bir sürpriz olsun. İnşallah tekli envantere sığar. Sığ bir zahmet. Ya iki, iki buçuk envanteri var ya. Sığmıyor namussuz. İyi bu sefer sığdı. Bakıyoruz. yetmiş M dedik. Hmm. Ne oldu? yedi yüz elli M mi? yedi yüz altmış M gelmiş. Alev alevi çatmamış. Bu sefer güzel zarar iki buçuk won. Sağlık olsun. Bir sonraki sandığı alıp geliyorum. Sıradaki iki yüzlü sandığımıza geçtik. on dokuz alevimiz var. otuz üç M paramız var. dokuz yüz kırk M buradan gelmiş. iki de alev gelmiş. Güzel. Serisinden devam ediyoruz. kırk sekiz M yirmi bir alev. kırk sekiz M vardı. dokuz yüz yetmiş sekiz, dokuz yüz otuz M buradan gelmiş. Alev verdin mi? Ah işte bir iki üç alev verse burada yine güzel kar edecektik ama alev vermemiş. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. elli dört M para var. yirmi bir tane alev var. İnşallah bu tur bir dört tane üç tane alev atar. Buradaki asıl olay bence alev. Hani Yang da değil. Yang'ı bir şekilde atıyor gibi ama alev atmıyor arkadaşlar. Bazen hiç atmıyor. Son bir taneyi de açtık. Bakalım. sekiz yüz on dört M. Fena değil. yirmi dört alev. Çok güzel. üç tane vermiş. Tamam. Buradan güzel oldu. Burada asıl olay alev tabii ki de. Devam ediyoruz. sekiz yüz on altı M para var. Bu sefer bir bozmayalım. Totem yapalım. yirmi dört tane de alevimiz var. Son elliliği açıyoruz. bin yedi yüz otuz altı. Neredeyse bir T para mı gelmiş? Şimdi yedi yüz on altı desen dokuz yüz yirmi M para gelmiş. Alev, ah be oğlum versene şuraya bir üç alev daha, güzel bir karımızı yapalım. Vermiyor namussuz, vermiyor. Bazen var ya hiç vermiyor ama sorun değil. Şimdi son iki yüzümüzü alıp videomuza devam edelim. Evet, son iki yüzlü sandığımızı da aldım arkadaşlar.
Devam ediyoruz son hızla. on iki M para var. yirmi dört alev var. onuncuyu da açtık. on iki M dedik. Ortalama dokuz yüze yakın para gelmiş. Alev iki tane de alev. Güzel. Fix iki tane versin. Hep okeyiz. Para zaten bir şekilde veriyor en az sekiz yüz M, dokuz yüz M. Devam ediyoruz. yetmiş M para, yirmi altı tane alevimiz var. Bakıyoruz sekiz yüz yetmiş M, sekiz yüz M gelmiş. Hadi alev ver oğlum. Bir tane alev vermiş. Olsun, olsun. Devam ediyoruz. sekiz M para, yirmi yedi adet alevimiz var. elli tane açtık. Bakıyoruz dokuz yüz yirmi sekiz. Neredeyse dokuz yüz M. sekiz yüz seksen M yapıyor. Alev verdin mi? Bir tane vermiş. Olsun. Zarar değil hiç yoktansa. Gençler son sandığımızı açıyoruz. üç M paramız var. yirmi sekiz alevimiz var. Bakalım son sandıktan ne gelecek. üç M'de sekiz yüz otuz M para gelmiş. Bir de üç tane de alev gelmiş. Çok güzel. üç tane alev iyidir. Şimdi gençler ben şu hasılatı tek tek envantere düzgünce dizeyim. Sonra hep beraber hesabını kitabını yapalım. Evet arkadaşlar, hesabı kitabı yaptım. Ee, üzerimizde otuz altı won sekiz yüz M para var. yüz kırk dört won diyebiliriz buraya. Kaç won başladık? Toplamda yetmiş iki küsür won para vardı sandık açımına başladığımda. Burada da hesapları yaptım. Bütün pazarlardan tek tek baktım ve ucuzdan saydım. Hani atıyorum parmak kemiklerin iki yüzlüsü yirmi beş M, otuz M. Ben yirmi M'den saydım. Bu kadar parmak kemiği var. Artı basmalar bu şekilde. Değerli olanlara ayırdım. Ben bir sürü yok. Süs eşyası falan ıvır zıvır da atıyorum. Onları hep yere attım. Güçlendirme kutusunda ilk iki yüzlü de unuttum bunları kenara koymayı. Yoksa bunlar da bir iki yüzlü falan olurdu hemen hemen. İki tane iki yüzlü de bunları toplamadık neredeyse. otuz bir tane alevimiz var. Her bir inciden bir iki yüzlü demet oldu. Gördüğünüz gibi burada da hesaplar yapıldı. Toplamda arkadaşlar bir kırk üç kırk dört won arası buradan para geliyor. Şunlar çok önemli değil. Parmak kemikleri de biraz uzun sürebilir satması ama alev zaten çok hızlı bir şekilde gidiyor. kırk dört won bizde para var. kırk üç won da ortalama buradan satacağımız şeylerden gelecek. Totalde seksen yedi won para yapıyor. yetmiş iki won'la başladık. Totalde bir yirmi dakika maksimum yarım saat uğraştık. on beş won cebimize attık. Yang olarak hani alevi sattığımız vakit direkt satarız bu arada. otuz altı won yapıyor. Biraz daha pahalıya da koyabilirim. kırk dört dedik. elli seksen won'umuz zaten direkt var. Şunları satması çok kolay olmayacak. Biraz sürecek. Onları saymasak bile sadece alev ve gelen yankla seksen won'a çıkarttık. yetmiş iki won'u sadece yarım saatte. Sandık açımı çok yormuyor da. sekiz won oradan kolay bir şekilde kar. Bunlar da satıldığı vakitte yedi won daha gelecek. on beş won karımız olacak. Evet baylar bayanlar, kar mı zarar mı serimizin ilk bölümünün sonuna burada geldik. Bir sonraki bölümlerde başka sandıklar açacağız. Oyunda birçok sandık var zaten. Piyasada toplayabildiğim kadar toplayabileceğim. Duruma göre yüzlü, iki yüzlü, beş yüzlü veya bunun gibi binli deneyeceğiz. Kar mı zarar mı ona hep beraber bakacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.